Merhaba sevgili dostlar, ben PlayDaay'de Kırcan. Oyunumuzun dördüncü bölümüyle tam gaz devam ediyoruz. Etrafı kanlarla kaplı korkunç bir hapishanede haksız bir yere tutuklanmış, kader mahkumu olmuş Jacob abimiz de hayatta kalıp e, hastalığı kapmış, problemler yaşayan insanlardan kurtulup yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bir an önce bir gemi bulup pişt, buradan bu istasyondan e, kurtulup hayatımızı bir şekilde kurtarmaya çalışıyoruz işte. Amacımız bu. Sırtımızda bir tane çekiç gibi bir şey var. Çekiç midir, kazma mıdır neyse, böyle tuhaf bir alet var. Bununla buradan kurtulup yolumuza bakmak istiyoruz. Hastane hastalık, hastane diyorum, hapishane hastalık kaplamış kardeş. Millet verem olmuş, sıtma olmuş, öksürüyor, tıksırıyor, mantar olmuş her yerinden. Hastalıklar fışkırmış. Biz de bu, bu duvarlar ne la böyle? Duvarlar, bu normal duvarın dokusu mu yoksa bir şey mi kaplamış? Bir de burası çok nemli. Fark ettiniz mi? Bak burası bu kadar nemli olursa bu şey olur, yosun olur, rutubet olur. Zaten burada ciğer, ciğerden hasta olursun, ölürsün yani. Olacak şey değil. Bak yerler hep ıslak, görüyor musun? Burada temizlikçi olmasa ayağın kayar düşer. Allah göstermesin. Bunlar önemli arkadaşlar. Hapishane yapıyorsanız eğer bak şimdi bunu ciddi konuşmamız lazım. Eğer böyle bir Jüpiter'in uydusunda hapishane yapmaya karar verdiyseniz bakın bunlara çok dikkat edin lütfen. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Olacak şey değil ya. Rutubet, pislik. Ondan sonra hastalık. Hastalık yapar tabii. Bakar mısın yerlere? Hep kan. Olur tabii bak. Allah belanızı vermeye. Sen yine mi terlisin lan? Kardeş şu terini bir sil, gözünü seveyim. Bu... Aa. Hayır. Hayır kan. Çelik kapılarımız kan oldu Tayfun. Hapishanemizde her yer kan. Kan ve gözyaşı. Ne yapmışlar? Yemişler kardeş bunu la. Allah Allah. Müzik de bak. Bak şimdi müziğe bak. Verdikleri müziğe bak. Menüye kapıyorum kaydım oldum diye bakmaya. Arkadan bir müzik geliyor. Sinirim bozuluyor yemin ediyorum ya. Lan Jacob dur da burada sev var, ha, varmış. Lan Jacob. Onu alayım ben. Enerji aldım. Bu neymiş? Çok değerli bir malzeme aldık. Kredi, kredi almışız. Bu kredilerle ürün mü satıyoruz? Ne yapıyoruz? Aç kardeş. Oha, o çelik kapıyı öyle çekerek açabilir misin? Çok saçma. Enerji. Biz geldik. Korkuyorum. <laughs> Gitmek istemiyorum. Selam. Kimse var mı? Hello. Bakın arkadaşlar. Ürün satıcısı değilim. Dilenci değilim. Buralardan üç beş bir şey alıp gitmek istiyorum. Burada özel hapishane. He, bunlar şey hapishane. Tek kişilik hücre. Bunlar daha ağır suçlar işlemiş. Allah. Kardeş bu ne la?
La kardeş. Ne kadar peçete tüketmiş. Ne yapmış? Klozete tıkamış bu. Diş fırçası var. Dişi nerede fırçalıyorsun kardeş? Aa, bir şey varmış. Ne bu? Callisto kredi, kredisi aldık. Para galiba bu. Abi burada insan iki haftada ölür la. Kardeş bu nedir? Ha, lavabosu burası bak. Şuradan suyu elini yıkıyorsun, o şey oluyor. Klozete doluyor. Klozetin suyunu öyle kullanıyorsun. Tabii. Su değerli yani. Sonuçta burası bir şey, tesis. Buraya girebiliyor muyuz? Bilinmeyen data. yedi numaralı yermiş burası. Blok bir. C blok bir. Bunun data hakkında bir şey var mı? Bu da bilinmeyen data. No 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 no. No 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 diyor. Bu neymiş? Bu da no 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 diyor. Allah, burada bir kesin düşman olacak. Şimdi bizi yiyecek. Garip konuşma sesleri diyorum. Kardeş ne okuyor bu? Between, ikimizin arasında. İkimizi birden kıskanıyorlar ama ne ama ne. Ya yapılabilecek en iğrenç atmosferi yapmışsınız kardeşler. Şu kapılardan çıkarken korkuyorum. Öyle bir kamera açısı var ki. Gidemedik ya bir saattir. Bak bak sigortalara bak. Ee, zengin adamlar. Sigortanın iyisini almışlar. Kocaman kocaman. Kocaman kocaman sigortalar. Na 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 na. Aç kardeş aç. Sen iri güçlü bir adamsın. Bir çekişte basınçlı, tonlarca basınçlı kapıyı açarsın. Aha. Allah. Senin ben. Gel la gel. Aha kaçtı o da. O kesin bir yerden üzerimize atlayacak. Tepelerine bakarak git kardeş. Abi tepeleri de korkunç buranın. Şunlar galiba su boruları. Su hattı var. Su hattı tepede olmaz ama ya. Çünkü çok ağırlık yapar. O su hattı değil de şey olabilir belki. Havalandırma borusu olabilir. Bu bir yerde karşımıza pırtlayacak belli. Ama nerede? Nerede jumpscare yiyeceğiz acaba? Ben de merak ediyorum. Enerji. Buradayım. Ya git. Gelme. Bu ne la? Şu alet ne acaba turuncu olan? Her yerde var. Bu acaba şey mi? Yere kurulmuş bir klima sistemi gibi bir şey mi? Havalandırma mı diyeceğim de. Çok kötü kokuyordur burası ya. Burası leş kokuyordur ya. Şimdi buradan tam giderken üzerimize atlamasın bu.
Şimdi hakkını yemeyelim. Atmosfer güzel kardeş. Alırım kredini. Alırım kredini. Alırım kredini. Korktuğum için saçma sapan türküler söylüyorum şu an. Şimdi kapıyı açmaya çalışırken arkamızdan haşırt diye girecek. Herkesin de tuvaleti leş gibi ha. Ulan şu tuvaleti bir temizleyin lan. Evet şimdi saldıracak bizi arkadan. Geliyor. Kalabalıklarsa öldürürler bizi bak. Aha. Aha açtık kapıyı. Tamam. Arkamıza bir bakalım. Kimse var mı? Yok. Aa, mantar. Tabii küflü. Rutubet dedik o kadar. Mantar olmuş buralar hep. Hey dostum, lanet olsun.
Oh shit, bro. One of my mates. I known him forever. He was... He was this...
Sonsuza dek sonsuza bilemezdim burada kalacağımızı.
this thing. He attacked me.
Bana saldırdılar.
You hurt?
O bana saldırdı. Zarar gördün mü? Hasar aldın mı?
No. No, but I, I had to kill him.
Hayır fakat onu öldürdüm. Öldürdüm, lanet olsun.
Killed.
Buradan bir önce gitmemiz lazım.
Killed it.
Gitmek istiyorum.
What the fuck is going on?
Arkadaşlar bu da büyük, dediğim gibi burası su hattı. Yani yerin altında ya, bu duvarlara monte etmişler. Bu içme suyu hattı gibi bir şey olabilir. Vanalar falan bana onu anımsattı. Bu tabi su hattı olduğu için büyük ihtimal bu mantar da bu deliklerden bir yerden buradan suyu çekerek buradan beslenmiş. Bakın burası kanalizasyon gideri olabilir. He, bu kanalizasyon giderinden gidip şeylerin, mahkumların bir taraflarına yapışmış olabilir. Evet, çok iğrenç bir şey ama öyle olabilir gibi geliyor. Çok çirkin ve iğrenç bir şey, yapı. Onun için patlatalım kardeş. Ayaklarımız pislendi yala. Ben olsam patlatmazdım orada olsam. Bu iyi, bu iyi kurtulmuş yine. Tam biraz kan akmış. Kanı da pelte pelte. Niye böyle ki acaba? Eee kardeş, uzay kanı. Bak geçerken ışığın kırılma şeylerine bakar mısın? Güzel. Şimdi bu taraftan gideceğiz. Ama önce şu kutuyu bir açalım. İçinden ne çıkacak bakalım. Heh, küçük bıçakla da kutu açıyoruz. Güzel. Ne çıktı? Ne çıktı kardeşim? Bir can enjektörü, bir de elli, elli kredi. Güzel. O da iyidir. Kardeş cebimiz boş mu kalsın bu leşliğin içinde? Hı hı.
Bunlar ne? Bakın bunlar bu benzincilerdeki pompalara benziyor. Bunları herhalde doldurup doldurup bir yerlerde kullanıyorlar. Vana gibi bir şey. Ya şu müzik beni çok sinir etti. Yeterince gergin bir ortam. Aç bakayım kardeş kapıyı. Kapı kilitli diyor ama biz böyle açınca açılıyor da. İlginç. Hay enseni tutmana. Tutma artık şu enseni. Saçlarını da düzgün kesmemişler. Bazı yerleri fazla, bazı yerleri az gibi. Benim korkunca çeneme vuruyor. Çek kılıcı.
Elias.
Elias.
Found the elevator.
Asansörü buldum.
Good.
Yukarı doğru gidiyorum.
Look, this detour might actually work for us.
Harika.
Look, there's a weapons lockup just past the infirmary.
Ben de bunun için çabalıyorum gibi bir şey söylüyor. Ee, silahların olduğu yerleri bulmuş galiba.
You'll need to watch out though.
Güzel bir yer. Burada kıyafet falan varmış.
Security units are back online.
Güvenlik yeniden online olabilir gibi bir şey söyledi. Online yapabilirim gibi bir şey söyledi sanırım. Ee, burada yine basınçtan çeşitli böyle aletlerden buharların falan fışkırdığını görüyoruz. Bu da sistemin burada da bazı arızalar verdiğini bize gösteriyor. Bu neymiş ya? Bir oldukça kirli bir kumaş bez var. Buraya böyle bir şey koymuşlar. Ee, neden ona? Barikat yapmaya çalışmışlar ama bu barikat çok etkili değil gibi bence.
Oh God, no!
Aman hayır hayır hayır. Ne oluyor?
No, no, we're not infected!
Hayır hayır.
Lethal force has been authorized.
Oh. Haydi bir de robotlarla kapışacağız.
Area secured. Moving to medical sector.
Güvenlik tamam. Medikal bölümüne geçiyoruz diyor. Ya bu bizim karşımıza çıkacak şimdi medikal bölümünde. Aa, ışığımız varmış. Işığımız açıldı. Buralarda böyle de, gö-, bölmeler var. Bunlar galiba hani bir rafı koyuyorsunuz buraya, bir kargo küçük bir şeyi, paketi. Bu havalandırmada küçük asansörlerle yukarı taşıyor sanırım. Bu arada etrafta gördüğüm değişik şeyleri de size bildirmeye çalışacağım. He, buradan çıkacağız büyük ihtimal ama oradan çıkmadan önce şuraya bir bakalım. Uh-oh. Tamam, ben buradan çıkıyorum. Şimdi karşımıza... Allah, robot.
Elias, they can't track us.
Elias. Bizi takip ediyor olamaz değil mi diyor.
Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by.
Sinsice saklan diyor. Eğer seni görürse ağzını burnunu kırar diyor.
Threat condition elevated. Lethal force authorized.
Görünmemeli. Bu robotun sistemi ne? Ne ne?
Scanning for movement.
Görürlerse bizi paramparça eder. Tarama yapılıyor.
Ha, buradan gideceğiz işte.
No activity detected.
Herhangi bir aktivite yok diyor da bizi şimdi yakalayacak bu. Bu da bizimle geliyor lan. Burada kafası kopmuş bir arkadaş var.
Just stay low.
Sakin ol. Allah bizi görecek bu. Çok dikkatli olmalıyız. Görünmemeli. O robotun gözüne ne ne. Bu kapı otomatik açılıyor olması lazım.
All systems nominal.
Açılmıyor. Niye açılmıyor? Açsana kapı. Ben buradayım lan. Açıl. Ha, E'ye basmamışız lan. Tamam. Sen oraya git, ben de buraya gideyim kardeş. Herkes kendi yoluna. Aha, kurtulduk galiba. Şöyle bir bakalım. Burada mı? Tövbe estağfurullah. Bu ne lan? Aha, bunlar kullanılabilir şey değil. Burası bir ameliyat odası gibi bir şey. Şuna ben, ben bir bakayım. Konuşamadım. Bir, bir, bir konuşamadım.
Clear.
Sakin ol. Temiz bir şekilde buradan bak. Allah belanı versin. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Aa, elim ayağıma dolandı. Bu ne? Senin gibi kutunun içinden bir tane medkit çıkacak alt üstü. Ne yaptınız kardeş adama? Aa, kafası gitmiş adamın. Ne biçim robotsunuz siz? Dur lan, bu bizim de kafamıza vurur şimdi. Şunu çalıştıracağız galiba. Burada bu olduğuna göre kullan. Ne bu?
This might be useful.
He, bunu böyle cebe attık. Güzel. Get Fuse o almışız. Kapı e, jeneratörü gibi bir şey sanırım. Burayı şimdi kilitledik. Ama bunu bir yerde kesin kullanacağız bize verdiğine göre. Burada açılıyor mu kapı? Aç bakayım. Açılmıyor. Şuradan devam ki. Haritamız var mı bizim? Yok. Allah'a emanet gidiyoruz. Hmm, bak burada kullanacakmışız. Güzel. Aha, birileri geliyor. Ne yapacağız? Aha, geldi vallahi. Sen kime vurdun sanıyorsun? Senin ağzını bunu kırarım. Senin kafanı gözünü kırarım. Patlat şuna bir tane. Heh. Söndür. Çıktı ateşin söndürelim mi? Tabi tabi.
Ah o tabiler lafta kalırsa senin zombilerini yerim. Neyse. Evet sevgili dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu korkunç, pis, izbe ve rutubetli hapishaneden kurtulmaya çalışacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.